Merhaba arkadaşlar. Alyoş'la büyüyorum. Kanalıma hoş geldiniz. Kanalımın adını değiştirdim. Şimdi P K X'de bir bug bulduk kardeşimle. Gel Ata gösterelim. Ata bana kucağına almak isteği at. Bakın. Bekle. Hayvanımızı kucağımız, hayvanımızı kucağımıza alıyoruz. Sen de hayvanına bin. Şimdi götür beni. Bakın arkadaşlar götürüyor.
Ben senin yanında senin yanında boş çıkıyor.
Ha. Hayır o su su.
Neyse.
İstediğin yerde bırakabilirsin. Bakın arkadaşlar bırakıyor. Sonra siz böyle bakın hiçbir şekilde dokunmuyorum. Böyle gidiyorsunuz. <laughs> Vay! Arkadaşlar bak sadece hayvanınızı bıraktığınızda çözülüyor. Bakın. Bıraktım çözüldü. Nasıl oluyor anlamadık kardeşimle.
Evet.
Yani. Ben de fark edince hemen sizi, size söylemek istedim. Deneyebilirsiniz. Eğlenceli bir şey. Vallahi kısa videoydu çünkü söylemek istedim. Görüşürüz.